üniversite insanın hayatındaki en önemli dönem. Geri kalan hayatında ne yapmak istediğini belirleyecek olan süreç. Ankara Üniversitesi'ne gelmeden önce ne beklediğimi bilmiyordum ama bunu beklemiyordum. Bakış açınız tamamıyla değişiyor. Yaptığım en iyi seçim diyebilirim. Evin Kendimi evinde gibi hissediyorum. Yaşamanız gereken bir tekrini. burası. Hayatımın bir Kendimi parçası. Kendimi özgürce ifade edebiliyorum. İşte bu benim burada olma nedenim. Amacımız bütün öğrencilerimizin hayatında bir değişim yaratmak. İstediğim yolda olmak istediğim kişi oluyorum. Bazı anılarım var ki unutmam mümkün değil. Yapmak istediğim her şeyi yapıyor. Öğrenmek istediğim her şeyi öğreniyorum. Eğlence mi? burada okumaya başladıktan sonra gelecekte ne yapmak istediğimi anladım. Anladım ki aslında yapılan hiçbir şey sıkıcı değil. Burada sıkıcı diyebileceğim tek bir gün yok. İnsanlar bana neden Ankara Üniversitesi'ne geldiğimi soruyorlar. Fark yaratmak için burayı seçtiğimi söylüyorum. Kim olmak istiyorsam, ne olmak istiyorsam olabileceğim. Geleceğimi ben tasarlıyorum. Farklı şeyler yapmayı, farklı açılardan bakmayı öğrendim. Çevrem imkansız denen şeylerin peşinden koştuğumu düşünüyordum. Hiç imkansız diye bir şey yok. Zor alanı başaracağım. Oldukça köklü bir üniversite, oturmuş bir sistem. Bütün öğretmenler ve öğretiler benzersiz. Bu tam benim aradığım şey. Tüm üniversitelere hoca yetiştirmiş, cumhuriyeti kuran, yaşatan, cumhuriyetin ilk üniversitesi. Burada sadece bir diploma sahibi olmuyor, bir yaşam tarzı geliştiriyor seviyorum. Daha ne diyebilirim ki? Ne yapmak istediğimi biliyorum. Hedeflerimin sınırı yok. Özgün, özgür ve öncüyüm. Geleceği biz tasarlayacağız. İşte bu Ankara Üniversitesi.